Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ee, Nijer'deyiz. Niamey'den yaklaşık e, bin altmış beş kilometredeki bu Zongo Cula köyündeyiz. Ee, biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amellerinden en önemlisi insanları ve hayvanları su ihtiyaçları karşılamaktır. Ee, bu hadise ve bu müjdeye e, Gül Muhammed Ee, gerçekten tebrik ediyoruz. Mesal olarak çok tebrik ediyoruz ve bu halkın adına kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Dost elinin e, başlara da teşekkür etmek e, bu e, köyün adına e, istiyoruz. E, ondan sonra biliyorsunuz bu köyün e, su ihtiyaçları e, öteden kilometrelerce su ihtiyaçları e, karşılıyorlar. Ama Allah şükür e, bu kuyudan dolayı gerçekten çok fazla problemler e, çözüldü. E, Allah nasip ederse dualarla bu kuyunun açılışını e, yapıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
To.
Tamam, tamam.